Herkese merhaba arkadaşlar, Süper TV hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu çekiyorum arkadaşlar. Canlı yayınla alakalı. Her cumartesi saat 7'de canlı yayınımız olacak. Bunu söz veriyorum. Ve arkadaşlar haftada iki kere canlı yayın yapacağım. Bir de pazar günü, cumartesi ve pazar. Pazarları hep dışarı çıkıyoruz zaten büyük ihtimal. Çıkmasak da evde çekeceğim. Saatini belli değil ama öğleden sonra kanalıma bakarsanız öğleden sonra olabilir arkadaşlar. Böyle bakın arkadaşlar, saat şuraya 1 ya da 2 arkadaşlar. Evet. Ben bunun duyurusunu yapacağım. Bugün de çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepinizi de seviyorum. Bugün dışarı çıkacağız arkadaşlar. Da çekeceğim, merak etmeyin, yolda falan. Hoşçakalın. Unutmayın ki arkadaşlar, hepinizi ben çok seviyorum. Hoşçakalın.